Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalıma hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Şimdi e, dünyayı ve ülkemizi ilgilendiren bazı ekonomik haberlerle başlamak istiyorum. Gündemimize ilk önce ekonomik takvimle başlayalım. Bugün Amerika'dan gelecek olan üç tane veri var. Çekirdek perakende satışlar, perakende satışlar aylık, bir de ham petrol stokları var. E, saat dokuz itibariyle de e, F E D'den gelecek olan bir rapor var arkadaşlar. E, o rapora da bakarsanız sizin için iyi olacaktır. beş kitap yayınlanacak saat dokuzda. Şimdi ilk haberimiz koronavirüs vaka sayısı dünya genelinde iki milyonu aştı. yüz yirmi binden fazla kişi hayatını kaybetti. E, Fed Bullard toparlanmanın V şeklinde olmaması için bir neden yok dedi. Konut satışları Mart'ta yıllık yüzde üç nokta dört arttı. Kudlow, Trump yakında ekonominin yeniden açılması konusunda önemli açıklamalar yapacak dedi. Borsa İstanbul'dan kar dağıtımı kararı. A B D'de koronavirüsten ölenlerin sayısı yirmi beş bini aştı. A B D Dünya Sağlık Örgütü'ne sağladığı fonu durdurdu. J P Morgan'ın karı yedi yılın düşüğüne geriledi. Çin, Wall Street ile boy ölçüşmek için aracı kurumları birleştirebilir. Alman ekonomistlerden salgından acil çıkıl, çıkış stratejisi için uyarı. Salgın sonrası açık büfe tarih olacak. Koronavirüs salgının sonrası her alanda olduğu gibi turizmde de köklü değişiklikler bekleniyor. Sektör temsilcileri Türk turizminin tartışmalı uygulaması açık büfelerinde bu durumdan nasibini alacağını düşünüyor. Tofaş üretime başlama tarihini dört Mayıs'a erteledi. G yirmi tarafından kurulan Finansal İstikrar Kurulu, Facebook'un Libra'sı gibi sabit coinlerin finansal istikrar için risk oluşturabileceğini ve mutlaka sıkı düzenlemeden geçmesi gerektiğini belirtti. kırk beş bin hükümlü tahliye olacak, kırk beş bin ise izinli çıkacak. Haberlerimizi burada bitiriyoruz. Hemen vakit kaybetmeden analizlerimize geçelim şimdi. Önce dolar T L ile başlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz dolar T L çıkmaya devam ediyor ve çıkacak çıkmama gibi bir ihtimali şu anda söz konusu neredeyse yok. Çünkü e, Merkez Bankası'nın dış kaynak bulması gerekiyor arkadaşlar. Dış kaynak bulamadığı sürece, yani bulsa da zaten sınırlı bir şekilde e, düşürebilir ama e, dün de açıklanan I M F Dünya Ekonomik Raporunu biliyorsunuz yayınladı ve büyüme beklentilerini Türkiye için aşağı doğru revize etti. yüzde üçten yüzde eksi beşe revize etti arkadaşlar. I M F bu yüzden önemli bir e, haberdi bu da.
Ee, bugün dolar T L paritesinde başta da açıkladığımız gibi özellikle Amerika'dan gelen haberler etkili olacaktır. Perakende satışlar var. Ee, New York'tan F E D Sanayi Endeksi, sanayi üretimi ve kapasite kullanım oranı takip edilecek. Bir de bugün G yirmi toplantısından sonra açıklamalar olabilir. Onları da takip edebilirsiniz. Ee, arkadaşlar onun dışında desteklerimizi, dirençlerimizi hemen çizelim. Zaten geçen de yani en sonki e, yayınımızın ardından hep bütün rekorları kırmaya devam etti. İlk önce ne demiştik? altı seksen burada çok önemli demiştik. Burada altı sekseni geçmesi durumunda şuraya da zaten çizmiştik. Dün altı seksen beş direncini e, ulaşabilecek ilk etapta altı seksen beşi görür demiştik. Şu an altı seksenin üzerinde kırdı, altı seksen beşi geçti. Şu an altı seksen yedilerde seyrediyor. Ee, buradan sonraki hedefimiz şurada altı doksan altı. Fakat altı doksan altıya gelmeden önce altı doksan, altı doksan bir yukarıdaki direncini geçip altı doksan altıda, e, gelebilecek, gelmesi muhtemel kuvvetli. altı doksan altının üzerinde zaten yedi lira rakamların en üst seviyesine gelme durumunda. Şu an e, altınız, do, dolarınız varsa arkadaşlar bozmayın. Çünkü e, altı seksen seksen seviyesini zaten direncini kırmış durumda. Eğer herhangi bir haber gelmezse, özellikle bugün G yirmiye dikkat edin. Herhangi bir haber gelmezse Merkez Bankası'nın kaynak bulmasıyla alakalı, e, zaten fazla bir şekilde yedili rakamları kısa bir zamanda bulması muhtemel. Yani bizim burada arkadaşlar doların düşmesini kısa vadede etkileyebilecek en önemli şeylerden bir tanesi dış kaynaktan para bulmamız. F E D'le anlaşamadık, I M F'den, e, F E D'le anlaşamadık demeyeyim daha doğrusu. E, hala kriterleri var anlaşmamız için. I M F ile zaten kapıyı kapatmış durumdayız. Şu an bir tek F E D ya da G yirmi ülkeleri arasında belki borç bulma durumu olabilir. Şimdi e, geri çekilmeleri de söyleyelim. Eğer altı seksenin altına kırması durumunda, e, pardon altı seksen dört seksen beşin kırması durumunda aşağıya doğru altı seksenlere kadar tekrar bir geri çekilme yaşayabiliriz. Fakat e, direnç noktalarında kar satışları çok fazla geliyor. O yüzden e, çok fazla da e, burada yani düşecek e, eğilimine kapılmaya gerek yok arkadaşlar. Sadece kar satışları geliyor. E, geri çekilmeler sınırlı kalacaktır. Yani doların yönü pozitif. Onun dışında e, onsa bakalım arkadaşlar. Ons tarihi rekorlarla kırarak devam ediyor. Son yedi yılın en yükseğinde olması gerekiyor. Evet. Dün bin yedi yüz üç direnci bizim için çok önemliydi. Geçmiş analizlerimize de bakarak bin yedi yüz seviyesinin üzerinde kaldığı sürece yön devamlı pozitif. Burada, e, bin yedi yüz seviyesinin üzerine çıktığı zaman bin yedi yüz otuzu verdik. bin yedi yüz otuzu çok rahat gördü. Onu yukarıya doğru kırdı. Burada bin yedi yüz elli üç hedef vermiştik. bin yedi yüz otuzu kırarsa bin yedi yüz elli üçe gelmeden bin yedi yüz kırk yedi rakamlardan tekrar geriye dönme, e, çekilmeye başladı. E, fakat, e, sonuçta ortada arkadaşlar, e, yani altın hala kendini koruma pozisyonunda. Sonuçta, e, piyasada düşük faiz var, e, likidite çok fazla para var. E, koronavirüse bağlı sebeplerden dolayı belirsizlik var. Yani burada altın alınmaması gibi herhangi bir sebep yok. O yüzden, e, bin yedi yüz desteğinin üzerinde kaldığı sürece yönümüz pozitif yukarıya doğru devam etmekte. E, geri çekilmeler sınırlı kalacaktır. Tekrar belirteyim bu geri çekilmeleri. Belki bin yedi yüz seviyesinin altına geldiği zaman da, e, bin altı yüz seviyeleri tekrar gelebilir. bin altı yüz yetmiş üç, bin altı yüz seksen seviyelerden başlayabilir. Fakat altında yönümüz yukarı. Yani şu ana kadar altının yönünü, trendini etkileyecek bir haber piyasada söz konusu değil. Ufak ufak geri çekilmeler var. Sadece onun dışında herhangi bir haber yok arkadaşlar. O yüzden altın, altın yukarıya devamlı gitmeye devam edecektir diye düşünüyoruz. Yani burada bin yedi yüz otuz var. bin yedi yüz otuz geçtikten sonra bin yedi yüz elli, bin yedi yüz elli üç seviyeler bizi bekleyecektir. Geri çekilmeler de bin yedi yüz üçün altında bin altı yüz seksenlerle bizi karşılayabilir. Onun dışında grama geçelim. Biraz gram yorumlayalım. Evet, gram altın yine rekorlar kırmaya tekrar devam ediyor. Zaten söylüyorduk arkadaşlar, pazartesiden beri altın rekor kırmaya devam edecek diyorduk. Çünkü kırmaması için bir sebep yok. Onsa bağlı paralel gidiyor. Şu an, e, altın üç yüz seksen seviyelerinde ne demiştik? üç yüz yetmişi geçmesi durumunda üç yüz seksenlerin gelebileceğini söylemiştik. E, herhangi bir geri çekilmelerinde sınırlı kalabileceğini söylemiştik. E, bu saatten sonra hedefimiz burada üç yüz seksenden üç yüz seksenden yukarısı arkadaşlar. Eğer üç yüz sekseni geçmesi durumunda, e, yukarıda üç yüz doksan dört yüzler bizi bekliyor olacak. Geri çekilmeler sınırlı kalabilir. Altın olmayanlar üç yüz seksen devirmesini beklesin. üç yüz seksen üzerine kapanış yaparsa da altına geçebilirsiniz arkadaşlar. Şu an kar satışları da gelebilir üç yüz seksen direncinde. E, gümüşe bakalım arkadaşlar. Gümüşte her şey, e, yolunda gidiyor. Ne demiştik? üç kırk dörtte e, burada kar satışları gelebilir. Şurada zaten gelmiş. üç otuz dörtlere, üç otuz üç, beş, dörtlere kadar düşmüş arkadaşlar. E, burada tekrar bir yukarı yönlü devam ediyor. Fakat üç kırk dört bandı yukarıda direnci bizim için önemli. Eğer üç kırk dört direncin üzerine kapanış yapması durumunda üç elli, üç yetmiş üçler bizi bekliyor. Fakat şurasının kırılması önemli. E, burası kırılırsa, e, tekrar alım yapabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında üç kırk dördün aşağısında da üç otuzlar bizi tekrar bekliyor olacak. üç otuz dörtler, üç otuz üçler. Ee, analizlerimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi trade'ler diliyorum. Kendinize iyi bakın.